Merhabalar arkadaşlar, ben Alperen, bugün sizlerle e, duyuru videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu duyuru videosu e, açıkçası e, kamera çok değişik gösterebilir çünkü kendi telefonumdan çekiyorum arkadaşlar. Kendi telefonumda çok güzel bir marka olmadığı için e, güzel çekmeyebilir. O yüzden de özür diliyorum arkadaşlar. E, öncelikle arkadaşlar e, yarın, yani bugün size göre videoyu bugün açacağım arkadaşlar. Bugün size göre ne oluyor? Cuma oluyor arkadaşlar. Yani işte yani bu yarın cumartesi günü şu bilgisayarlardan arkadaşlar video çekebileceğim belki. Ee, videoları çekiyorum arkadaşlar, sesim kaydolmuyor. Ee, önceki videoda bunu hatta videosunu çekmiştim arkadaşlar. Ee, bugün de onun diğer arkadaşlar, yani ikincisi. Bugün de arkadaşlar e, yarın işte yarın da video çekebilirim. Yani bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Video çekebilirim. Neden diye soracak olursanız arkadaşlar, bir tane kulaklık var arkadaşlar. Kulaklık olursa onunla video çekeceğim. Olmazsa çekmemeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunu yarın yeniden e, videosunu atabilirim. Yani atarım yani. Arkadaşlar bu duyuru videosu bu kadardı. Daha sonraki duyuru videosuyla görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Lütfen videoları paylaşın. Görüşürüz. Bye bye. Bye bye.